Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Saadet Ashab Resulullah, meded ya Meşayih, meded Destur. Ve Allah fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani, meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle buyuruyor Kur'an-ı Aziz'in şanında Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Kul ati'ullah ati'ur Rasul fe in tevellav fe innallah la yuhibbul kafirin diyor Allah Azze ve Celle. Bu Allah Azze ve Celle seven Peygamber Efendimiz'e tabi olması lazım ki Allah onu sevsin, günahlarını affetsin diye. Allah Azze ve Celle herkesi sever, herkesi şey yapar ama o itaat etmeyenler, onlar sevilmeyen insanlardır. Ne için sevilmiyor? Çünkü genler kendilerini sevmiyorlar. Sevseler Allah onları sevecek ki doğruya tabi olacaklar. Peygamber Efendimiz'i kabul edip onun yolundan gidip ona itaat ederler ki Allah onları sevsin. Onu yapmayınca kendiler kendi kendilerine e, zulüm ediyorlar. Kendine zulmeden herkesi zulmeder. O da sevilmeyen insan olur. Allah katında sevilmeyen insan hiçbir faydası yok. Zararından başka bir şey yok o insanın. Allah'ın sevdiği kullar, onlar fayda onlardadır. Faydalı insanlar onlardır. Onlardan beraber olmak e, necattır. Cehennemden kurtuluştur. Dünyada da iyiliktir, ahirette de iyiliktir.
Öteki türlü onlardan zarardan başka bir şey gelmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki mümin güzel koku satan dükkan gibi, ona girersen bir şey almasan bile o koku insanı huzur verir, hoşnut eder. Öteki türlü, öteki insan da demirci dükkana girmiş gibi koku, hem koku hem duman hem şey, o da kafirin misalı veriyor. Yani o orada bir senin üstün yanmasa bile kokusundan rahatsız olursun. Onun için iyi insanlarla olmak lazım. Şimdiki bir de hümanist diye bir şey çıkarmışlar, münafıklar. İnsanlığı seveceksin. İnsanlığı seversin ama insanlığa kötülük yapan insanı nasıl seveceksin? Kendine kötülük yapan insanı nasıl seveceksin? Sevmez. Allah sevmiyor. Ben Allah'ın sevmediği insanı sevemezsin. Sevmek iyi değil. Ondan uzak durmak daha iyidir. Nasihat edersin. O nasihat kabul etti, etti, etmedi. Ondan şey yapmaya gerek yok. Onu e, sevmeye gerek yok, ihtiyaç yok. Allah sevdikleri insanlardan etsin biz hepimiz inşallah.